İpek, İpek. İpek kalk artık kardeşim. Bak şimdi gidiyoruz Sevda'ya. Of abla, biraz da birazcık daha uyusam olmaz mı? Çok fazla uy olmaz kardeşim. Hadi bak Sevda'nın yani kardeşiyle oynarsın. Üf, tamam tamam. Kalktım. Öf, uyandım, ne oldu şimdi? Artık onlarda kalacağız gibi bir şey olacak. Yani zaten artık onlara yerleşeceğiz gibi bir şey olacak. Baksana dışarı hep kar olmuş. Üf, hava da çok fazla soğuk. Ben de en azından altıma kazak giydim. Üstüme de kısa kollu e, neydi? Ceket giydim. Hadi giy bak şu kıyafetleri senin için hazırladım buraya. Üf, tamam giyerim. Ama sadece botumu giymeyeceğim. Olmaz. Hava çok soğuk. Karlı bir de. Üf, tamam tamam. Ayağımı şıklattığımda, yani yere bastığımda şimdi giyinmiş olacağım. üç, iki, bir. Evet, hazırım. Şimdi ablamı çağıracağım ve önümü kapatacak. Abla. Efendim yine ne oldu tatlı bıcırık? Abla önümü kapatır mısın? Sen bilmiyor musun nasıl kapatacağını? Öğretmedin ki bileyim ya, Allah Allah. Tamam, bağlıyorum. Hı, bağladım. Ben gider. Git abla, git git. Ben iki dakika dışarı çıkıyorum. Ablam dışarı çıkabilir miyim? Çık. Tamam, o zaman gidiyorum. Gerçek karın üstündeyim. Vay canına. Bu çok güzel bir his. Burası çok eğlenceli. Aa, çok eğlenceli, çok eğlenceli. Dın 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 dın. Dın dın dın. Wow, çok eğlenceli, çok. Galiba buraya gömüleceğim gibi bir şey. Ama hava çok soğumaya başladı. Galiba eve gideceğim. Oo, dondum. Neyse, bir de arkadaşımla bir çıkarız. Sonra da daha yeter ya. Oo, dondum. Sen neredeydin? Sabahtan belli biz de seni arıyoruz yani ben. Sonrasında da kar oynamaya gitmişsin. Evet. Neyse hadi hazırlan, arkadaşınla beraber de oynarsın sonra. Ah, biz valizleri hazırladık. Bir ay orada kalıyoruz. Şaka şaka iki hafta.
Ne? Okulum gitmeyeceksin. Oley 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 oley. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav. Ay köpüş tamam beni bırak. <laughs> Ay, ah. Ay iyi misin tatlı köpüşüm? Aman neyse. Ben de kalkıp yatağımda biraz uzanayım ve ısınayım. Oh, keyif günü. Ama her yerimde kardan sebep su oldu. Üstümdeki her şey eriyince içeri girince. Öf, ben de böyle kaldım işte. Hadi İpek gel gidiyoruz. Tamam abla. Sen dışarıda bekle tamam mı arkadaşını? O gelir. Ha, tamam tamam. Kız hadi kara şeklimizi çıkaralım mı? Olur. Aa, ben gömüldüm bile. Aa, ben de gömülüyorum. Çok eğlenceli. Bence de. Ah üstümüz hep kar oldu. Aynen öyle. Donuyorum ben. Ben de eve gidince sıcak çikolatayla sobanın başında yatacağım. Aynı fikirdeyim. Tüh ya, keşke gelmeseydik. Eh. Kurtulamıyorum. Eh. Nasıl şeklim bakın. Güzel miyim? Eh. Kardan adam olmuşum. Eh. Eh. Benim şeklim yüzüme yapıştı kar. Çıktı mı? Çıktı. Ah, benimki de çıktı. Hadi kar topu oynayalım. Hayır, kardan adam. Kar topu. Hiç basılmamış yerlere basacağız. Kar şeklimizi çıkaracağız. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kar şekillerimiz böyle çıktı. Bak şimdi. Boink, boink, boink. Boink, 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 boink. Bakıyorum. Boink, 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 boink. <laughs> En sevdiğim şey. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ah, arkam hep kar oldu. Burası çok eğlenceli. Bence de.